Ee, nasıl gidiyor muhabbet?
Ya sen hala soyamadın mı şu evi? Ne acemi hırsızsın sen?
Acemilikten değil, titiz çalışıyorum. Ama merak etmeyin, bir tek yatak odaları kaldı. Arada bir yemek molası vereyim dedim. Oo! Kek var. Çok severim. Hmm. Ellerinize sağlık bayan. Belli ki yemek yapmaktan anlıyorsunuz.
Sevinç, Sevinç kurtulduk. Görmedin mi? Menekşe'nin yaptığı keki yedi.
Ama o İrfan Bey'in kendi buluşu olan özel tarçınlı kekti.
Olsun, bir şey fark etmez. Menekşe'ninki öldürür, İrfan'ınki süründürür.
Ay keşke İrfan Bey gene kapıyı çalsa.
Altı aydır gelmemesi gereken her dakika buradaydı. Şimdi gelsin diyoruz, adam ortada yok.
Ben hiç öyle ilginç ve renkli bir insan tanımamıştım hayatımda.
Sizin oralarda ilginç ve renkli mi deniyor ona? Bizim orada zır deli deniyor. Hatta zıp zır deli.
Biraz abartmıyor musun İhsan?
Abartıyor muyum? Sevinç, biz seninle aynı İrfan'dan mı söz ediyoruz?
Midenize yumruklar yersiniz, kafanıza tekmeler.
Ha, şimdi anlaşıldı senin neden böyle olduğun.
Ben bu oyunu çok iyi oynardım beyefendi, çok. Karşıma gelirdi rakibim, vücut çalımıyla süzülürdüm. Başlardım koşmaya, koşardım İhsan Bey, koşardım. Tam ayaklarımdan tutup devirmek isterlerdi. Zıplardım ve, ve topu fırlatırdım beyefendi, fırlatırdım. Ama tabii o uzaktaki arkadaşımın o topu yakalaması icap ederdi. Hadi beyefendi, bunu tutun ve bana pas verin, hadi.
İyi de İrfan Bey, arabayı çarptınız. Kız arkadaşınız az daha ölüyordu. Dağ başına mahsur kaldınız. Mecdeyi de bir işe yaramadı. E bunun nesi uğurlu?
Ben bu sayede bütün bir gece boyunca sevgilimle arabanın içinde yalnız kaldım.
Oo, bak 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 sen zampara İrfan'a ne yaptın kıza?
Oh, Bazuma.
Aa, İrfan Bey bu olmasın.
Allah'ım şükürler olsun için ferahladı. Uğurlu Mecidiyem.
Aa, İrfan Bey iyi misiniz?
İyiyim efendim, iyiyim, gayet iyiyim. Çok teşekkürler. İyi ki uğurlu Mecidiyem yanımdaydı, yoksa yarmıştım kafayı. Allah'a ısmarladık efendim, saygılar. Bu sabah yapacağımız yemek, dün ve daha önceki sabahlarda yaptığımız gibi sardalye tava.
Aa, kimle konuşuyorsunuz?
Hanımefendi hani sabah programlarında oluyor ya, kamera varmış gibi yapıyorum bakın. <laughs> Beyefendi saygılar efendim. Bayramınız kutlu olsun. E misafiriniz varmış. Pek de vatansever bir kardeşimize benziyor.
İrfan Bey o ayna.
Ne?
İhsan, İrfan Bey'e deli diyorsun ama bizim de en az onun kadar deli olduğumuzu düşündün mü hiç?
İrfan gibi komşun olunca delirmemek mümkün mü? Hele o İrfan Junior geldikten sonra benim hepten sıyırmamış olmam büyük başarı.
İrfan Junior dediğin o <laughs> bizim Afacan Can mı yoksa?
Tam üstüne bastın.
İhsan amca. İhsan amca. İhsan amca.
Can! Ben uyuyorum. Ve ben uyurken çok derin uyurum. Hiç uğraşma, uyandıramazsın.
Aa, amma yamultmuşsun bisikleti İhsan amca.
Dayın hemen yumurtladı demek.
İhsan amca anlatsana nasıl çarptın ne?
Neyi neyi be?
İhsan amca sen hiç inek besledin mi?
Can, bak çıldırıyorum.
İhsan amca Japon yapıştırıcısıyla Türk yapıştırıcısı arasında ne fark vardır biliyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Merak etme birazdan öğreneceksin.
Can banyonun kapısını aç. Can!
Ya kapının koluna yapıştırıcıydın değil mi? E hadi engel olmaya çalışsana. Uzat ayağını topa. Ah! Ah ayağım! Ah!
İhsan ne yaptın? Kırdın çocuğun ayağını.
Ben bir şey yapmadım ya.
Ah, ne yapacağız şimdi?
Düdüğü çalacaksın Sevinç teyze. Yaşasın penaltı. Yaşasın.
Sevinç ne yaptın? Yaktın beni ya. Böyle penaltı mı olur?
Penaltı ne İhsan?
Ben sana sonra anlatırım Sevinç.
Hazır mısın İhsan amca?
Hazırım hocam, at bakalım.
Gol! Gol!